بسم الله الرحمن الرحيم.
Bazen Allah'tan utanmak ve Allah'tan korkmayı insan yaşayamayabilir. Aklına getiremeyebilir. Onu hissetmediği için, o huzuru bilmediği için. Ama gözünün önündeki bir otoriteden insan korkar, çekinir. Bazen yakınlık korkunu daha doğru yaşamanın sebeplerinden biridir. Bu yüzden Allahu Teala bizim bütün her şeyimizi bildiği halde, her şeyimizi gördüğü halde Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? Kiramen katibin sizin bütün yaptıklarınızı bilmektedirler diyor. Bizim dikkatimizi bu iki omuzumuzda <laughs> duran meleklere çekiyor. Yani sen Allah'ın yakınlığını hissedemeyebilirsin. Bunu yaşayamayabilirsin. Ama bil ki sağında ve solunda iki tane melek var. Onlar senin bütün yaptıklarını biliyorlar. Yani fiillerinizi bilmektedirler. Allah niye kiramen katibini örnek gösteriyor Kur'an-ı Kerim'de? Niye Cenab-ı Allah onlardan bahsediyor? Allah niye meleklere yazdırsın? Allah'ın <laughs> hafızasında, Allah'ın nazarında, Cenab-ı Allah'ın ilminde herhangi bir gizlilik var mı? Yok. Bir şey kaybolur mu? Yok. Ama Allah biz anlayalım, o yakınlığı hissedelim, o kontrolü üzerimizde hissedelim diye diyor ki kiramen katibin sizin yaptıklarınızı bilmektedir diyor. En azından biz bilelim ki sağımızda ve solumuzda iki tane şahit var bizim amellerimizi kaydeden, yazan, iyilik ve kötülüklerimizi yazan yani. Tabii ki doğrusu, tabii ki kemal hali alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkmaktır. Cenab-ı Allah'tan utanmaktır. Allahu Teala'dan haya etmektir. Allah katından makbul olan duygu odur. Ama herkes onu hissetmiyor. Herkes onu yaşayamıyor.
عن بهاء وعلاء لا نحيد، وضياء ووفاء ووحيد.